Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Evet, inşallah bugün madenlerin ve rikkaz dediğimiz gömülerin zekatı konusunu işleyeceğiz, Allah izin verirse. Şimdi Hanefi mezhebine göre madenlerde aynı rikkaz yani gömü hükmünde sayılmışlar. Yani zekattaki muamelat konusunda aynı hükümde sayılmışlar. Sadece birkaç sınıfa ayrılmışlar. O sınıflar üzerinden konuşacağız inşallah. Tabii ki de bu ders her derste olduğu gibi Hanefi mezhebi üzerinden ilerliyoruz. Zekatül ma'dini ve rikkazi. Maden ve gömülerin zekatı. El ma'dinu ve rikkazu. Maden ve rikkaz şer'an, şer'en ne demek bunlar? Malun bir maldır ki vücide tahtel ardi. Yerin altında bulunmuş olan maldır. Sevaun ekâne ma'dinen hilkiyen ister sevaun ister ekâne ma'dinen maden olsunlar, hilkiyen yaratılmış maden olsunlar yerin altında. Ev kenzen isterse de ne olmuş olsun? Gömülmüş olsun. Yerin altında gömü olarak gömülmüş olsun. Defenehul küffar ve kafirler gömmüş onu. Kafirler gömmüş zamanında. Ve tenqasimul ma'dinu ila thalathati aksamin. Şimdi madenler üç kısma ayrılır. Bir, ma yentabi'u bin nari, ateşte eriyen madenler. İki, ma'i'un, sıvı madenler, civa gibi. Üç, ma leyse vahiden minhuma, ya da bu ikisinden herhangi biri olmayan madenler. Evet, üç sınıf var dedik. Birinci sınıf ateşte eriyen madenler, ikinci sınıf sıvı madenler, üçüncü sınıf ne ateşte eriyen ne de sıvı olan madenler dedik. فَأَمَّا الَّذ۪ي يَنْطَبِعُ بِالنَّارِ, ateşte eriyen madenlere gelecek olursak, mesela ne gibi? Kezzehebi, altın gibi, vel fiddati, gümüş gibi, vel hadidi, demir gibi. Bunlar ateşte erirler. Feyecibu fihi ihracul humusi. Bunlarda farzdır. Ne farzdır? İhracul humusi. Beşte birinin elden çıkartılması, devlete verilmesi gereklidir bunlarda. Bunun beşte biri devlete verilir. Ve masrifuhu, bunun beşte birinin harcanacağı yerde masrifu humusil ganimeti.
Ganimetlerin, şimdi ganimetlerde de aynı şekilde 5'te 1 verilir. O 5'te 1, ganimetin 5'te 1'i nereye harcanıyorsa bunun da 5'te 1'i aynı yerlere harcanır. Yani devlete verir, devlet bu yerlere harcar. Harcaması gerekir. Nerelerdir o yerler? El mezkûri fî kavlihi teâlâ. Allahu Teala'nın şu kavlinde zikredilmiştir. Hangi kavlinde? Hemen bakalım. Ve alemu ennemâ ganimtum min şeyin diye başlıyor ayet. Hemen bakıyoruz ayete. Enfal suresi 41. ayet. Ve alemu, bilin ki ennemâ ganimtum min şeyin, herhangi bir şey, estağfurullah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve alemu, bilin ki ennemâ ganimtum min şeyin, herhangi bir şeyden ganimet elde ederseniz fe enne lillahi humusehu, onun 5'te 1'i muhakkak ki Allah içindir. Velir rasuli, ve Peygamber aleyhissalatü vesselam içindir. Velizil kurba, ve yakınları içindir. Vel yetame, yetimler içindir. Vel mesakini, miskinler, fakirler içindir. Vebnis sebili, yolda kalmışlar içindir. İn kuntum amentum billahi, şayet Allah'a iman ettiyseniz. Ve ma enzelna ala abdina, ve kulumuza indirdiğimize iman etmişseniz. Yevmel furkani, o ayrılım gününde. Nedir o ayrılım günü? Yevmel tekal cem'an, iki grup bir araya geldi. Yani Bedir gününde, Bedir Savaşı gününde. Toparlarsak ayeti, eğer Allah'a ve Bedir Savaşı gününde kuluna indirdiğine iman etmişseniz, o ganimetlerinizin 5'te 1'i Allah, peygamberi, yakınları, yetimler, miskinler ve yolda kalmışlar içindir. Vallahu ala kulli şeyin kadir. Allah her şeye kadirdir. Evet, devam edelim. Sadakallahu azim. Evet. Ve alemu ennemâ ganimtum min şeyin diye başlıyordu ayet. Yani kimler içinmiş? Devlet ne yapar? Şu an tabi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam döneminde değiliz. Devlet ne yapar? Onu fakirlere vermesi gerekir. O 5'te 1'ini dağıtması gerekir fakirlere. Ve mâ bekiye ba'del humusi. Devlete 5'te 1'ini verdik. Geriye 5'te 4 kaldı. O kalan 5'te 4 nedir? Ve mâ bekiye ba'del humusi. 5'te 1'den kalan nedir? Yekûnu lil vacidi, bulan kişi içindir.
İn vucide fi ardin gayri memluketin. Şayet bir maden bulundu. Gayri memluketin li ahadin. Herhangi bir kişinin mülkü olmayan bir yerde bulundu. Mesela ki sahrai, çölde bulundu. Kimsenin mülkü değil. Orada bir gömü bulundu. Daha doğrusu bir maden bulundu. O zaman ne yapılır? Bunun 5'te 1'i devlete verilir. 5'te 4'ü bulanın olur. Evet. Ve inneme muhakkak ki yecibu fihil humusu. 5'te 1 yine farz olur. İzâ kâne aleyhi alâmetul cahiliyeti. Şimdi madenler konusu bitti. Bir de gömüler konusuna geldik. Gömülerde de aynı şey. Madenlerde de aynı şey. Gömülerde eğer ki o bulduğumuz gömünün üzerine cahiliye, yani kafirlerin gömdüğüne dair bir alamet, bir işaret varsa, yani mesela paranın üzerinde örnek veriyorum, hani misale takılmayalım. Lat yazıyor, Uzza yazıyor, hani müşriklerin taptığı putların adı yazıyor ya da direkt mesela altından yapılmış bir put buldu. Gibi gibi kafirleri temsil eden şeyler bulursa, alametler, nişaneler bulursa ne yapar? O aynı ganimet malı gibidir. Kafirlerden kaldığı için ganimet malı gibidir. Helaldir. Kesinlikle helaldir. Onu ne yapar? Yine 5'te 1'ini devlete verir. 5'te 4'ünü kendine alır. Ve emmâ in kâne min darbil İslami. Şayet üzerinde İslami bir nişane varsa bulduğu gömünün. Mesela tuğra var. Osmanlı tuğrası var. Müslüman bir devlete ait olduğu biliniyor. Çünkü Osmanlı Müslüman bir devlet olarak bilinir. Ya da Selçuklu hakeza. Ya da herhangi bir <clears throat> İslam devleti, herhangi bir İslam devletinin nişanesi var üzerinde. O zaman nedir? Fehuve bi menziletil lukatati. O kayıp mal hükmündedir. Kayıp mallar ne yapılır? Mesela örnek verelim. Dışarıdayım, yürüyorum. Bir cüzdan buldum ve içinde 1000 lira var. Kayıp mal. Yerde buldum. Benim o parayı ne yapmam lazım? Yani eğer bulduysam onu alırım. Eğer sahibinin gelme ihtimali varsa saklarım bir süre. Artık gelme ihtimali yok denecek kadar süre geçmişse, bu saatten sonra da gelmez denmişse, o mal fakire fukaraya verilebilir. Ondan sonra Sahibi gelip de herhangi bir şekilde öğrenmiş mesela, ya kardeş benim parayı sen almışsın, benim paramı verir misin dediği an o parayı cebimizden de olsa o mal sahibine vermek zorundayız. Çünkü kayıp malı onun rızası olmadan tasadduk ettik en nihayetinde. Gelmez şeyi olsa bile. Ya da ne yapılabilir? Şu an günümüzde en şey olan, en garanti olan hareket, gidilir bir karakola verilir. Sahibi gelse bile işte senin malını falanca karakola verdim. Git oradan işte kimliğini al mesela denir. Ya da artık neyse git oradan bu mal benim de ispatla karakoldan al denir. O malı öyle de yapılabilir. Bu kayıp mal hükmündedir. Yani bir gömü bulduk mesela, işte herhangi bir yerde dolaşıyoruz, gömü bulduk. Üzerinde Osmanlı tuğrası var, örnek veriyorum. Ne yapılır? Gidilir o devlete verilir. Oradan bir kuruş kendi menfaatimiz için ne yapamayız? Alamayız. 8. Velev iştebehe. Şayet kişi şüphelendiyse, hani bu mal Müslümanlar mı gömmüş, kafirler mi gömmüş, şüphelenirse bundan, üzerindeki alametten, nişaneden bir şey anlamadıysa veya hafiften böyle silinmiş, anlaşılmıyor vesaire. Eddar bu o bulduğu gömü yüc'alü cahiliyen, kafirlerin gömdüğü mal hükmünde olur. Kafirlerin gömdüğü mal hükmünde olur. Yine ne yapar? 5'te birini devlete verir, 5'te 4'ünü kendine alır. 9. Ve in vecedehu fi ardin memluketin. Şayet başka birisinin malik olduğu, sahip olduğu arazide, başka birisinin arazisinde, sahipli bir arazide yani, bir gömü bulursa, kafirlerin gömdüğü bir mal tabi. Ne olur? Fefihil humusu, onda da 5'te 1 hükmü vardır. Yani gidilir 5'te 1'i devlete verilir. Vel baki, geri kalanı da lil maliki, o arsa sahibinindir. Bulanın değil. Çünkü arsanın sahibi o arsanın içinde olanlara da yani 5'te birini vermek, zekatını vermek kaydıyla, 5'te birini devlete vermek kaydıyla geri kalanlarına sahiptir. Ve emme el mai'u, sıvı madenlere gelecek olursa, kel kari, mesela kar ne demek kar? Ez-zift, parantez içinde yazılmış zift, bildiğimiz zift. Ve nefti ya da neft dediğimiz zeytül petrol, petrol yağı, zeyt yağ demek, petrol bildiğimiz petrol, petrol yağı, zift veya petrol yağı gibi sıvı madenler bulunduğu zaman ne yapılır? Fela şey'e fihi aslen, onlar da asla, yani asli suretle Hiçbir şey vermek gerekmez. O bulanın direkt olur. Tabi civa bu hükmün dışındadır. Şu altta yazıyordu aslında ama fotoğraf dışında kalmış. Şu altta işaretledim. O fotoğraf dışında kaldığı için şu an göremiyoruz. Ve misluhu ma leyse bimuntabi'in ve la ma'i'in. Ve misluhu aynı sıvılar gibidir. Ney sıvılar gibidir? Ma leyse bimuntabi'in, ateşte erimeyen, ve la ma'i'in ve sıvı olmayan şeyler de aynı sıvılar gibidir. Yani sıvı değil, bulunan maden sıvı değil ve aynı zamanda ateşte de erimiyor. Mesela kennureti, kireç, vel cevahir, cevherler ve nahvi ve nahvihime ve bu ikisi gibi şeyler. Ateşte erimeyen, aynı zamanda sıvıda olmayan madenler. Fe innehu la yecibu fihime şey'un, o ateşte erimeyen veya sıvı olmayan madenlere de hiçbir şey yapmak, hiçbir şey vermek gerekmez. Direkt hepsi bulanın olur. Tabi şu şeyi okumayı unuttuk. Burada demiştik ya, şu parantez içine alıyorum şurayı. 9 numara. Demiştik burada eğer başkasının arazisinde bir şey bulursa kişi 5'te 1'i devlete verilir, 5'te 4'ü arazi sahibine gider. Şayet kişi kendi evinin içinde bir gömü bulursa, özellikle eski zamanlarda bu çok olurmuş. Şimdi hani evin içi de en nihayetinde toprak oluyor. Hani şey olmuyor. Şimdiki mermerler, şeyler, fayanslar, şunlar bunlar yok. Evi yapıyorlar ama evin içinde toprak en nihayetinde. Evin içinde bir define bulursa, bir gömü bulursa o zaman bak altta yazıyor. Çünkü şurada 1150 demiş. Burada da çıkartmış en altta. Ve in vecede fi darihi ma'dinen, şayet kişi evinin içinde, bahçesinde değil, evinin içinde bir maden bulursa, fela yecibu fihil humusu. Onda ne gerekmez? 5'te 1 devlete vergi vermesi, yani devlete o 5'te 1'ini vermesi, düzelteyim. 5'te 1'ini devlete vermesi farz değildir. Ve yekûnü mulken li sahibi dari, o bulduğu maden ne olur? Evin sahibine mülk olur. Yani evin sahibinin olur. Çünkü Kişi evi satın almakla evin her bir cüz'ünü satın almış demektir. Kişi evi satın almakla evin her bir cüz'ünü satın almış demektir. Bu evin içinde bulunan maden de evin cüzlerinden bir cüzdür. Evet. Devam edelim. Ve lâ şey'e fî mâ yustahracu minel bahri. Ve denizden çıkarılan şeylere de bir şey yoktur. Hani denizden çıkarılan değerli madenlere mi denir? Onlara da herhangi bir devlete beşte birinin verilmesi vesaire gibi bir şey yoktur. Mesela kel amberi, amber, vel lu'lu'u, inci, vel mercan, mercan, ve semeki, semek yani balık, ve nahvi zâlike ve bunun gibi şeyler. İlla ancak İzâ e'addehu litticareti, şayet onları ticaret malı olarak sayacaksa kişi. Şimdi inciyi mercanı çıkardı ve bu işi yapıyor adam. Yani inciyi mercanı çıkarıp satıyor adam, bu işi yapıyor. Ticaret olarak yapıyor bu işi. O çıkardığı inciyi mercanı da ticaret malı olarak sayacaksa fetekûnu kel urudi, o ne olur? O çıkardığı inci mercan aynı ticaret malları gibi olur. Çünkü adam ticarette kullanıyor onu. Ve tecibu fîhe zekat ve tecibu fîhe zekatu. Onda ne gerekir, ne farz olur? Kişiye onda artık zekat farz olur. Kişiye orada zekat farz olur. Çünkü o ticaret malıdır. Ticaret için kullanıyor diyoruz. Bir sonraki derste inşallah ahkâm-ı müteferrikatun, çeşitli hükümler konusunu işleyeceğiz Allah nasip ederse. Allah hepinizden hepimizden razı olsun. Amin. Allah cümlemize bir gün maden gömü bulmayı nasip etsin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.